Merhaba arkadaşlar, bir arıcılık videosunda daha sizlerle beraberiz. Bugün Enes Ayhan arkadaşımızın bir e, sorusu var Şile'den, ona cevap vereceğiz. E, hangi konuyla alakalı? Kış döneminde arı birleştirme konusuyla alakalı. Arkadaşlar kanalımız ücretsiz, abone olabilirsiniz, ücretsiz. E, bize destek olmak isteyenler katıl butonuyla destek olabilirler. Ayrıca sorularınız olursa yorum olarak yazarsanız cevaplarız arkadaşlar. Arkadaşlar Enes Ayhan'ın sorusu şu. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Şile'den Enes, e, ben arı kireç hastalığı olmuştu. Fotoğraf atmıştım size. Video ile cevap vermiştiniz. Tekrar teşekkür ederim. Bu sefer de kovanın biri beş altı tane ana memesi yapmış bir çıtaya. Günlük yavru yok. C şeklinde yavrular var. Ee, ana memelerinde yavru ve süt var. Ana arıyı kesmişler midir göremedim. Çünkü bu kovana ne yapmalıyım? Toplam dört çıta. Bal durumu çok iyi. Birleştirme önerileriniz neler? Ayrı iki kovana mı birleştirsem demiş. Şimdi arkadaşlar özellikle sonbaharda ana kaybı olabiliyor. Yaşlı anaların yaşlı anaların kesilmesi durumu, işte gerek kullandığımız ilaçlardan ilaç etkisiyle birlikte de olabiliyor. Normal doğal olarak arı kesilmesi, ana arı kesilmesi durumu da olabiliyor. Biz ne yapacağız? Şimdi geldik bu döneme. Gece soğukları var. Gündüz bulutlu bir hava, rüzgar, poyraz etkisi ve bununla birlikte soğuk bir dönemdeyiz. Her geçen gün hava soğuyarak devam ediyor. Biz dışarıda erkek olduğunu farz etsek bile bu dönemde arının, ana arının on altı gün içinde çıkıp doğada çiftleşme ihtimali yok denecek kadar az. Çünkü erkek arılar olsa bile dışarıda merada ana arının çiftleşebileceği bir uygun sıcaklık yok. Dolayısıyla bizim yapacağımız iş bunun, bunun bu dönemde çiftleşemeyeceğine kanaat getirerek kolonileri birleştirmek. Şimdi dört çerçeve bal durumu çok iyi. Bir kere bal durumu çok iyi olduğu için o e, ballı ve polenli çerçeveleri tamamını e, diğer kovanlara koyacağız. Stok olarak, kış stoğu olarak nereye koyacağız? Şurupluğun dışına koyacağız. Yani yavrulama alanına değil. Çünkü onların yavrulama alanını bozmayacağız. Ee, işte onların işte bir, bir duvar çerçevesi var, e, sıkıştırmışız. Yanına bir duvar çerçevesi daha vereyim bu dönemde olmaz. Ne yapacağız? Yarım şurupluğun ya da bölme tahtasının dışına koyacağız. Dışarıdan yağma yemeyecek şekilde koyacağız. Yani e, kovan girişinin hemen önüne koymayacağız. Arı gece çekildiği zaman, yukarıya çekildiği zaman sarıcı arılar işte bu bizim verdiğimiz ballı polenli çerçeveyi e, çalmayacaklar ya da istila etmeyecekler. Buna meydan vermeyeceğiz. Yağmaya açık bir duruma getirmeyeceğiz diğer kovanlar içinde. Burada e, birleştirme yöntemi iki tane yöntem var. Bunun dışına çıkmamamız lazım.
Neden? Çünkü e, ilkbaharda değiliz ya da yazda değiliz. Kış dönemindeyiz. E, kış döneminin birleştirme usulleri farklı. Bunlardan bir tanesi. Arıya en iyi birleştirme usulü kış döneminde. Bu Ocak ayının on beşi de olsa e, yaptım, tecrübe ettiğim için söylüyorum. E, çerçeveleri, çerçevelerin e, üçte bir olacak şekilde, üçte bir ya da dörtte bir olacak şekilde kovan önüne sirkelemek. Yani işte dört çerçeveli demiş, dört çıta bal var demiş. Mesela diyelim ki dört, dört e, çerçevelik bir kovan bu. dört çerçeve e, yavrulu şey dört çerçeve arılı olduğuna göre muhtemelen de iki çerçeve yavrulu bu. Öyle tahmin ediyorum. İki duvar kabul ederek. Şimdi bu durumda ne yapacağız? <clears throat> Yavruları, yavruları ve içerideki mevcudu ikiye böleceğiz. Bunların birini bir kovana, başka bir kovana, birini başka bir kovana. Çerçeve önüne sirkeleyeceğiz. E, kovan önüne sirkeleyeceğiz. Bir çuval sereceğiz ya da naylon sereceğiz. Kovanın önüne. Bu arıları e, götürüp sirkeleyeceğiz. Ve bunlardan, bunlardan içeriye girenler olacak. Yavaş yavaş girmesine özen göstereceğiz. Böyle e, çerçeve önüne, yani uçuş tahtasının önüne, kovanın önüne hepsini birden döküp işte çuvalın arka tarafını kaldırıp içeri girmeye zorlaştırmayacağız. İçeriye girmelerini zorlaştırmayacağız, e, teşvik etmeyeceğiz. Bekçi arılar bunları zamanla kabul edecekler. Hava soğuk olduğu için iklim itibariyle zamanla kabul edecekler. Bu süre ne kadar? Akşama kadar. Akşama kadar içeriye zaten yavaş yavaş bunları kabul ederler. Peki biz e, girmeyi kolaylaştırmak için ne yapabiliriz? Bunları, bunları daha önceden yaklaşık iki saat kadar önce bu dağıtacağımız koloniyi birleştirebilir, e, balla besleyebiliriz. Balla beslersek ne olur? Balla beslersek bu, ar- bu arıların karınları tok olduğu için birleştirdiğimiz diğer kovandaki bekçi arıların bunları içeri alması kolaylaşır. Şimdi bazıları diyor ki işte üzerine bal sür ya da şurup sık. Arkadaşlar biz bunu yaz döneminde yapıyoruz. Yani arıları üşütmeyecek ortam olduğu zaman yapıyoruz. Biz arıların üstüne bal döktüğümüz zaman kovan girişini içeriye girmeyi kolaylaştırabilir bu işlem.
Yani bekçi arılar ya da içeriye giren arılar bizim e, kovanın önüne döktüğümüz arıların üstünü yalayabilirler. Bu bir ihtimal. Ama tamamını yalayamama ihtimalleri yüksek. Dolayısıyla gece soğuklarında bu arılar kendilerini ısıtamaz eğer ıslak kalırlarsa. Bundan dolayı da kovan içinde kendilerini ısıtamayacakları için bu kovan, bu kolonilerin soğuktan, gece soğuklarından üşüyerek kovan içine dökülme durumlar oluyor. Daha sonra sonraki gün işte güneş açtığı zaman ya da e, sıcaklık bir nebze yükseldiği zaman bu sefer ne oluyor? İçerideki temizlikçi arılar bunları alıp dışarıya atıyor. Biz de zannediyoruz ki içeride arı birbirini kırdı. Aslında arı kırmadı birbirini. Ne oldu? Kendini ısıtamadığı için öldü. Şimdi bir de bu durumda mesela <clears throat> ne zaman arı birbirini kırıyor? Üçte bir ya da dörtte bir kuralına uymadığımız zaman. Yani biz örnek veriyorum dört çerçeve arılı olan bir koloniye başka kovandan çerçeve birleştirmesi yapacaksak en fazla bir çerçeve birleştirebiliriz. Bir çerçeve arılı çerçeve birleştirebiliriz ya da arı birleştirebiliriz. İşte e, birleştirdiğimiz, birleştireceğimiz kovan üç çerçeveli bir kovansa biz yine bir çerçeveli en fazla birleştirebiliriz. Yani üçte bir kuralına göre. Biz eğer üç çerçeveli kovana iki çerçeve birleştirmeye kalkarsak bu sefer içerideki nüfus dağılımı değişiyor. Bunlar birbiriyle uyum sağlayamıyorlar. Şimdi kim kime uyum sağlayacak? İçeride ana arı var, ana arı feromonu var. Ee, çerçevelerin üstünde ve e, yavrulanmış gözlerin yaydığı bir koku var. Bir de dışarıdan gelen yoğunlukta farklı bir koku var. Ne olacak? İçeride uyum sorunları olacak. Bir, e, ana arıyı kesmeseler bile <clears throat> arılar birbiriyle rekabet içine girebilirler. Ondan dolayı biz çerçeve önünden yapmamız lazım. Birinci yöntem olarak bu. Yani kovan önünden birleştirme yapmamız lazım. Birinci yöntem bu. Akşama kadar bekliyoruz. Akşamleyin zaten e, kapı girişinde kalanlar, içerideki bekçi arıların yukarıya çekilmesiyle birlikte kapı girişinde kalanlar da kendileri içeriye girerler. İşte burada çok kritik bir zaman var. Tam akşam ezanı e, okunması sonrasında arılar yukarıya çekildikten sonra, soğuktan çekildikten sonra kapı önünde hareketsiz duranlar varsa işte bunlara bir e, parmakla beraber ya da bir çubukla beraber bunları kovanın içine atmak lazım. Çünkü kovanın içi sıcaklık olarak daha iyi. Kapı önünde tek tük kalan arıları da içeriye gönderttirmek lazım, iteklemek lazım. Çünkü bunlar o e, durumda e, içeri girmeyi, daha önce içeriye girmeyi başlayamadı, e, başaramadılarsa kapı önünde kalıyorlar. Özellikle sonbahar ve kış döneminde. Şimdi gelelim diğer yönteme. Diğer yöntemi de ben bu sene yaptım. Şu bir çerçevelik, bir buçuk çerçevelik dediğim kovana yaptım.
Ee, nasıl yaptım? Diğer dört çerçevelik olan, beş çerçevelik olan kovandan kovana bölme tahtası koymuştum. Dışına e, fazla çerçeveleri yalatıyordum. İkişer çerçeve, ikişer çerçeve yalatıyordum. E, arı bakmaya gittiğim zaman bölme tahtasının dışına e, koyduğum ballı çerçevelere bal çekmek için çıkan arıları zayıf olan kovana koyarak birleştirdim. Zayıf olan kovanda da bölme olan e, zayıf olan kovanda da kuvvetli olan kovanda da bölme tahtasının dışında işlemi yaptım. Yani bölme tahtasının dışındaki arılı çerçeveleri, bal yiyen çerçeveleri aldım. Yine bölme tahtasının dışına koydum. Şimdi birleştirdiğim kovanda bölme tahtası neden önemli? Birincisi, bölme tahtası e, içerideki ana arı ve çerçeve üstündeki ana arının ayaklarının gezmesiyle birlikte olan aile kokusundan ayırıyor. Bu farklı arıları, birleştireceğim arıları koku olarak ayırıyor. Bölme tahtasının altında yaklaşık baş parmağım kalınlığında e, bir geçiş bölümü var. Yine bölme tahtasının üstünde de geçiş bölümü var. Arılar iki taraftan birbirine geçebiliyorlar. Yani bu öyle e, sizin işte diğer kovanları tamamen birbirinden ayırmak istediğiniz e, bir bölme tahtası gibi değil. E, e, ısı yalıtımı amacıyla koyduğumuz bir bölme tahtası. E, yani arıyı sıkıştırmak amaçlı koyduğum bir bölme tahtası. İçi strafor olan plastik bölme tahtaları bunlar. Şimdi biz buraya arıyı koyduğumuz zaman, birleştirmek amaçlı koyduğumuz zaman arı gece ne yapacak? Dışarıdaki, yani ballı çerçevenin üstündeki arılar zaten ne yapıyor? Hem oradan bal yiyorlar. Karınları tok. Benim ayrıca şurup vermeme gerek yok bunlara. Beslememe gerek yok daha iyi birleştirirlersin, birleştirsinler diye. Karınları tok. Karınları tok olduğu için bunlar ne yapacaklar? Zamanla aradan iki saat üç saat geçtikten sonra ya da gece sabaha kadar ya da sonraki gün karınları tok. Ee, sonraki gün kalsalar ya da yirmi dört saat o çerçevenin üstünde kalsalar ölmezler. Yeter ki karınları tok olsun, aç olmasınlar. Kendilerini ısıtabilirler. Ne yapacaklar bunlar? Zamanla sonraki gün ya da işte gece yavaş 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 yavru kokusuna doğru kaymaya çalışacaklar. İçeriye doğru kaymaya çalışacaklar. Kayma, içeriye doğru kayma teker teker olacağı için içeridekilerle bunun arasında bir e, arı kıyma sorunu, arı öldürme sorunu olmayacak. Ben bu işlemi bu sene iki kere tekrarladım. Yani bu kış, işte bu hafta, geçen hafta iki sefer tekrarladım. İki, ikisinde de Tek tük arı ölümü, yani bir elin baş parmağını sayacak kadar geçmiyor. Normalde biz iki arı, iki grup koloniyi birleştirdiğimiz zaman bunların bir avuç kadar arısının telef olması gayet normaldir. Normal sayıyoruz biz bunu. Çünkü iki grup var. İki grup arasında uyum sorunları oluyor. Yani iş bölümü problemleri oluyor. Nasıl yapacağız biz bunu? Ee, neyi nasıl yapacağız? Bu sefer de bu uyum problemi olduğu zaman e, bizim birleştirdiğimiz kolonideki arıları e, bizim e, birleştirmek istediğimiz arıları beslememe durumu oluyor. Diğer koloninin, <clears throat> birleştirdiğimiz koloninin bakıcı arıları bizim verdiğimiz arıları beslemesi gerekiyor ki aile kokusu oluşsun içeride. Eğer beslemezse onların aile kokusu oluşmuyor. Ee, yani bir nevi kabullenmemiş oluyorlar. Kabullenecek ki sen bizim ailedensin artık. Diyecek ki arı sütü versin ağzıyla. Arı sütü ağzıyla vermedikten sonra o arı ne oluyor? Açlıktan ölüyor. Tabiri caizse e, her ne kadar bal yiyebilir olsa da e, arı sütü alamadığı için, aile kokusu olamadığı için, alamadığı için ya kovanın içinde ölüyor ya da tarlaya çıktığı zaman, sonraki gün eğer tarlacıysa tarlaya çıktıysa dışarıya çıktığı zaman tekrar içeriye giremiyor, reddediliyor ve tarlada kalıp e, tarlacı kaybı oluşuyor. Peki biz araya tülle birlikte bu kovanları birleştiremez miyiz? Sonbaharda birleştiremeyiz. Sonbahar ve kışın birleştiremeyiz. Birleştirmeye kalkarsak ne olur? Hem alt katın hem üst katın hacim olarak kovanın hacmini genişlettiğimiz için alt kattaki arılar da ısı kaybı olur, üst kattaki arılar da ısı kaybı olur. Alt kattaki arılar ısı kaybı olduğu için üstten gelen soğuk havayı kesmek için araya propolis örerler, örmeye kalkarlar. Üstteki arılar da anasız oldukları için alt kattaki analı koloniye birleştirmek isterler, birleşmek isterler ama arada e, tül vardır. Dolayısıyla tülün üstünde kalırlar. Aşağıya geçemedikleri için. Yukarıdaki ballı çerçeveleri ter, aşağıya doğru terk ettikleri için, tülün üstüne doğru indikleri için tekrar yukarıya çıkamazlar ve aşağıda tülün üstünde yirmi dört saat kalırsa, kalırlarsa soğuktan ölürler. Yani bir nevi açlıktan ölürler. Kendilerini ısıtamaz ölürler. O yüzden sonbahar ve kış döneminde telle birleştirme yapmıyoruz. İki birleştirme yapıyoruz. Ya çerçeveleri tek tek alıp götürüp bölme tahtasını ya da şurupluğun dışına koyarak kendi kendilerine birleştirmelerini sağlayacağız. Ya da üstüne bal sıkmadan ama iki saat öncesinden şurupla, birebir şurupla besleyerek bu arıları tok vaziyette diğer kovanın önüne silkeleyeceğiz. Peki diğer kovanın önüne silkelediğimiz zaman, diğer kovanın önüne silkelediğimiz zaman bizim birleştirdiğimiz e, kolonideki e, arılar ya da önüne silkelediğimiz arılar Geriye tarlacıları dönerse, kovanı kaldırdığımız yere dönerse ne olur? İşte orada da e, tarlacılar geriye döndüğü zaman kovanı bulamazsa yanındaki kovana birleşmesi gerekiyor. Bizim hedeflediğimiz bu. O yüzden kaldırdığımız kovanın yanında kovan olması lazım. Sağında, solunda, önünde ya da arkasında. Eğer yoksa arazide tek başına duran, tamamen boş, başıboş duran bir, bir kovansa o durumda bizim yapacağımız şey ya dönecek olan tarlacıların kaybına razı olacağız ya da geriye ters vaziyette bir boş kovan koyarak içine bir pet, bir e, ballı çerçeve koyup ya da e, e, yani aç kalmayacak kadar az bir sırlanmış balı olan çerçeve koyup dönecek olan tarlacıları üç gün boyunca dönecek olan tarlacıları üç gün bekleyerek üç gün boyunca tarla, dönecek olan tarlacıları buradan tek çerçevenin üstünde kalacakları için e, oraya sığınacaklar için bunu üç gün sonra tekrar alıp birleştirmek istediğimiz kovana götürerek kalan arıları da bu, bu vaziyette tekrar birleştirme yapabiliriz. Yani dönen tarlacıları üç gün sonra ne yapıyoruz? Ballı çerçeve üstü, üstünde ballı çerçeveyle birlikte bu arılar e, çünkü tekrar tarlaya gitmezler. üç gün döndüler, baktılar ki ana, ana yok, yavru yok. Tekrar tarlaya uçmaz bunlar. Orada kalırlar. Birbirine gece işte sarılıp e, salkım davranışı yapıp birbirine sokulup ısınmaya çalışırlar. Sonraki günde tarlaya dönmezler tekrar. Onları da alıp diğer kovanın içine direkt koyuyoruz ama koyarken yapacağımız bir şey var. E, bu arıları sarsmayacağız. E, oradan alınıp başka bir yere gittiklerini adeta onlara e, hissettirmeyeceğiz arkadaşlar. E, onun haricinde bir de e, arı sütü yapmış ya, içeriye ana arı sütü yapmış ya. Bu içeriye süt yapmış olması e, bu çerçeveyi diğer kovana birleştirdiğimiz zaman başlı başına ayrı bir çerçeve yapıyor. Yani nasıl diyeyim? İçerideki feromon kokusunu bölebiliyor. O yüzden biz e, bu memeyi kıracağız. Birleştirme yaptıktan sonra bu çerçeveye tekrar çanak yapabilirler ya da arı sütü yapabilirler. Böyle bir ihtimal var. Çünkü kokusu farklı. Yani içerideki ana arının ana arı besleme sütü koydukları için farklı bir koku oluşabilir. Ee, o yüzden e, bu e, biz memeyi kırdıktan sonra tekrar beş gün sonra tekrar kontrol etmemiz lazım. Bu çerçevenin üstünde arılar e, tekrar ana memesi yapmış mı ya da çanak yapmış mı? Ana memesi ya da çanak yapmaması için birleştirdiğimiz kovandaki ana arının bu çerçeve üstüne gelerek Ayaklarındaki feromon kokusuyla birlikte e, buraya değmesi lazım. Yani bu feromon kokusunun sinmesi lazım. Bunun için de ana arının bu çerçeveler üstünde gezmesi lazım ki tekrar çanak yapmasınlar. Ana arı buraya gelip üstünde gezerse zaten kalan arı sütünü de arılar, bakıcı arılar alacak, tüketecekler ya da başka yere taşıyacaklardır. Bu konuda bu kadar arkadaşlar. Bereketli olsun. Sorularınız olursa yorum olarak bekleriz.